Efendim eğer kelime ezberinde cortlamışsanız ne yapılır anlatmaya çalışıyorum. Efendim kaçırılan kelime kitapçığı tam olarak ortadan ikiye ayrılır. Zımba telini görüyorsunuz. Sol kısma sol, sağ kısma sağ dendiğini varsayalım. Tam sekiz gün içerisinde bütün kelime kitapçığını bitirmek istiyorum. Nasıl ezber yaptığımızı hatırlıyorsunuz. Efendim ilgili kısımda efendim sağ tarafını kapatmak suretiyle soru sorarak kelimeleri tekrar ediyorduk. Sonra da efendim İngilizce kısmını kapatıp Türkçe İngilizce soru sormak şeklinde bir kelime tekrar yapıyorduk. Tablomuz sekiz günlük program şeklinde. İlk gün alıyoruz. Kelimenin e, sol tarafını sabah ve akşam tekrar ediyoruz. Genelde araya on saatlik fark koymamız bekleniyor. İkinci gün sadece sol tarafı gün istemiş olduğumuz vaktinde tekrar ediyoruz. Üçüncü güne geldiğimiz zaman kelimenin sabah vakti sağ tarafını, e, akşam e, sol tarafını tekrar ediyoruz. Dördüncü gün ve beşinci günde bunu aynen tekrarlıyoruz. Altıncı günde beşinci e, sol kısma bakmamış oluyoruz ve e, sağ kısma iki defa bakıyoruz. Yedinci günde sağ kısma bir kere bakıyoruz ve sekizinci gün sol ve sağ kısma bakıyoruz. Dolayısıyla çetele kitabımızda her birinin sekizinci çetele kısmına ulaşmış oluyoruz. Bundan sonra kitaba bir tarih koyuyoruz. Tam on gün sonra kitabın hepsini baştan sona tekrar edeceğiz. O tarihten on gün sonra yine bir daha tekrar edeceğiz ve yine o tarihten on gün sonra bir kere daha tekrar etmiş olacağız ve bu kitap artık bizim için tamamlanmış kitap demek.